Evet, Factory IO yazılımın özelliklerinden, daha doğrusu sistem gereksinimlerinden ve nasıl kurulduğundan bahsedeceğim. Birinci başlığımız sistem gereksinimleri, daha sonra program nasıl indirildiğini ve sonra da programın yüklenmesiyle ilgili kısımları adım adım geçeceğiz. Sistem gereksinimlerine önce baktığımızda Windows 7 ve üzeri bir işletim sistemine ihtiyacımız var. Maalesef Linux işletim sisteminde çalışmıyor ya da macOS'ta çalışmıyor. CPU olarak da SSE2 destekli CPU'lar çalıştırma anlamında bizim için yeterlidir. GPU yani anakart değil de ekran kartı olarak ihtiyaç olan da AMD serisinde Radeon 2000 ve üzeri, Nvidia serisinde de GeForce 8 ve üzerine ihtiyacımız var. Intel kartlarda da 2012 ya da HD 4000 serisine ihtiyacımız var İyi bir çalıştırması için. Çünkü simülasyonlarda hardware donanım grafik anlamında önem arz etmektedir. Bu nedenle ekran kartı olarak da iyi bir ekran kartı olmasını öneriyor. İndirme kısmı için ise factoryio.com adresinden trial versiyonu 30 günlük deneme trial versiyonu indirebiliriz. Hemen sitemize bir göz atalım. Karşımıza çıkacak olan web sayfası budur. Buradan Try for Free dediğimiz anda bir form sayfası karşımıza çıkacak. Bu form sayfası doldurmanız yeterli olacaktır. İlgili kısımları doldurduktan hemen sonra uygun bir e-mail adresi, indirme linki buraya yazmış olduğunuz, daha önceden yazmış olduğunuz indirme linki gönderilecektir e-mail adresinize. Burada belirtmiş olduğunuz e-mail adresine indirme linki gönderilecektir. Gelen indirme linki şu şekilde bir mail gelecek. Sarıyla işaretledim olduğum kısma tıkladığınızda Factory IO'nun en son versiyonunu trial olarak, demo versiyonu olarak indirebilirsiniz. Dosya boyutu da yaklaşık 316 MB'tır. Burada gördüğünüz gibi 316 MB'tır. Bir bahsedeceğim şey de dokümantasyon kısmı. Bu da çok önemli çünkü Dokümantasyon içerisinde gerek blokların içerisindeki menülerin nasıl kullanıldığını tek tek anlatmakla beraber örnek senaryoların yer aldığı birçok bilgi de mevcuttur. Bunu nereden erişiyoruz? https://docs.factoryo.com adresinden de bunu rahatlıkla erişebiliyoruz. Karşımıza yüklemesinden, işte Getting Started içerisindeki sahne yaratımlarından tutun, tüm içerisindeki menü kullanımları ve örnek senaryolar, nasıl haberleştiğiyle ilgili ayarlar burada anlatılmakta. Evet, indirdiğimizi varsayıyorum. İndirdiğimiz anda indirilenler klasörü